Hepinize selam olsun dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve yanımda Ömer var. Hadi başlamayalım. Çünkü bir şey açacağım, açamayacağım. U U U U U U U U U U. Kupama bakın.
Hmm.
<laughs> Ömer'le aynı. Ömer'le aynı değil. Ömer'in mücevheriyle aynı. Kupamın sonu. Yani 3 ve 1.
Evet.
3 ve 1 6 mı? Abi 3 artı 1 6 mı?
Ben biliyorum aslında, söylemiyorum.
Abicim gel abicim. Ha söyle, senden birazcık matematik öğrenek abim.
31.
Kaç kere kaç 31 yapar?
Ne yapar? Ne yap?
2 kere 2 kaç yapar?
4.
Kaç yapar kaç?
4.
4 yaparmış. Abimiz doğru bildi. 4 kere 4?
Bilmiyorum. Çünkü daha ikinci sınıfa yeni geldim.
Abimiz bilmiyormuş. Evet Ömer, sana cevabı söyleyeyim. 16 idi. Kaçıyorum. Gidiyoruz Monto Tres. Oğlum Ömer niye bu kadar çabuk ölüyorsunuz?
Ben şöyle oynamasaydım belki ölmez.
He?
Şöyle oynamasaydım belki ölmez.
Ne?
Şöyle oynamasaydım belki ölmez.
Bekle. Abi ben burada kalıyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam kedeyiz. Bir de şu an şurada bir ipimiz var. Şurada bir ipimiz var. Şurada bir tane daha ipimiz var.
İp ip ip.
Her yerde ip var. Şurada da bir tane kumandamız var. Markasını bilmiyorum. Marka yapmayacağım zaten. Şu bir dakika markasını kapatıp göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir tane kumandamız var. Şurayı kapatıyorum, marka var. Oğlum bu kim? İbo.
İbo.
İp. Boşluk bo. İbo.
Yanına şu harfi eklersen
Hangi harf?
tam oluyor.
İp.
Anladın mı?
İp. T mı? Hangi harf?
İp.
Anladın mı?
Hayır. Ne anlama geliyor söyle. Devam ki. Mıt mıt delal baba. İp bo. İp bo. İp ip bo. İp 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 bo. İbo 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 yardım ediyorum İbo. İbo öleceğim İbo.
Ben
İbo senin yüzünden öldük İbo.
İkinci olduk, o da iyidir.
İkinci artık kadar iyidir. <laughs>
Adamın tipi kötü ya.
Al Hacı Bekir lokumu.
Bunu görmek istemiyorum.
Ay pide çekti canım ya. Pidem pide ama.
Söyleme. Söyleme.
Pide pide pide. Pidem pide. Aa immobile mobilya. Bir dakika arkadaşlar.
Mobil.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ses normal geliyor mu? Bir dakika. Normalde geliyor, bir dakika. Bir kulaklığı takmam lazım. Abi Ömer maçtayken kulaklıkla uğraşıyorum.
Kim izliyormuş bizi?
Lan hareket et.
Kesin kuzenim izliyor. 4 yük oldu bile.
Oğlum takamıyorum kulaklığı.
Yeniden başla oğlum dedim.
Ömer ben hiç hareket etmedim. Dermişim. Hareket ettim. Juju'da yaprak işareti var. Şu an solucan işareti var. Ne anlama geliyor hiç bilmiyorum.
Ben de.
Juventus formamı giydim. Abi ses yine gidiyor. Mikrofon gidecek.
Vur ablam. Canı bas bana can. Sen onu öldürdün. İntikamını alacağım. Allah! Öldürün o Byron'u.
İki kişi bizi izliyor arkadaşlar.
Benim kuzenim izliyordur birisini. Birisi simisini izliyordur.
Benim kuzenim. Birisi de benim kuzenim.
Oğlum ses dışarıya gidiyor mu? Arka daha az önce öncümü alacağım. Allah'ım. Oh.
Onu öldürürsünüz. Juju. Juju.
Juju vur hadi. Juju pıtaba.
Juju.
Juju pıtaba.
Juju.
Buju pıtaba.
Tamam, iki tane star hediyemiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar iki star hediyemiz var. Ömer bak sakın açma.
Tamam, açmayayım.
Arkadaşlar iki star hediyemiz var. Sil, reddet. İlk önce benimkini açacağız.
Tamam.
Tabii bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundan çıktığım için gitti star hediyesi. Evet şimdi Ömer... Ha, bir dakika. Çekiyor mu? Ha çekiyormuş. Tamam Ömer'inkini açıyoruz. Şuradan ben basıyorum. Ömer bastı ilkine. Şimdikine ben basıyorum.
Diğerine sen bas.
Evet çok kötü çekti. 100 altın çıktı.
100 altın çıktı, haberiniz olsun.
Bir dakika açma açma açma.
1000 altın.
Ha aç. 1000 mi? Ha 1000'miş.
İlk defa mı duydun ya?
Bak bu maçtan sonra inşallah internetim çeker. Evet internet gitti. Oy! Efsanevi mi vardı orada? Adamlar efsanevi çıktı. Devam ki. 300 çıktı 300 500. <clears throat> Dal. Teşekkürler. Öleceğim. <coughs> Ömer kameramı çok büyük yapayım mı?
Yok.
Tamam.
Dünya kadar yap, görünmesin istiyorsan Allah.
<laughs> Arkadaşlar böyle oynamayı deneyeceğim. Oy kameram çok büyük. Şu bile büyük geliyor bana. Heh. Bu normal.
Bu da büyük aslında da. Lan kim vuruyor sürekli? No.
Ne?
Ah, al o zaman.
Hayır bu. Hayır bu.
Kertenkele. Doktor.
Kertenkele.
Doktor ne yazıyor?
Kertenkele ile arkadaş olacağım. Kertenkele bana evet dedi.
Ya oğlum sen yaptın onu ya.
Kertenkele arkadaşım.
<laughs> Dondurma. Aa, doktoru gördü. Aa, aa. Can ver, can ver, can bas, can bas, can bas.
Bir alana bir bedavalı hamburger miliyordur.
Can bas, can bas, can bas. Hayır.
Burger.
Tamam. Can bas, can bas, can bas. <clears throat> Can bas, can bas, can bas.
Bana melek kutulardan 3 tane savaşçı çıktı.
Hu.
Bir tane de kostüm çıktı.
Allah'ım inşallah, hadi, hadi, hadi. Hadi.
Yiğit'e ne gelecek acaba? Merak ediyorum.
Aa, arkadaşlar geldi valla. Ya kötü çıktı yani.
Diğerinden ne geliyor? Oo, yavaş. Yavaş. Ya sprey.
Ya onlardan bana bir tane güzel şey çıktığını görmedim ha ben. Sorry Nip. Yiğit Okaliptus. Okaliptus kanatlandırır.
Bir oynayacakmışım. Bir oynayayım, sıkıntı var mı?
Bibi bo, bibi bo. Düt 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 düt.
İsra Nur yazıyor.
İsramur mu?
Ha, İsra Nur'u öldüreceğim.
İsramur kim?
Bilmiyorum.
Ha, Metaka'ya gel.
Ya Mete Kaya değil.
Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç.
Mete Arslan.
<clears throat> Öleceğim.
Can basıyor benimkiler.
Abla can bas bana.
Benimkiler can basıyor.
Hayır, benimkiler öldü. Aa, öldüm.
Öldüm. Ben de öldüm. Dördüncü oldum.
Oğlum niye bu kadar çabuk ölüyorsun? Cidden Soabi miyim? Ha?
El Habibi.
Habibi şarkısı niye söylüyorsun? Yali yali. Yali yali.
Yine internet gitti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam et. Mine ben. Mine ben kim? Amo Max, Emir Max, Elif, Elif.
Ben ilk başta okuduğumda
Mine ben.
ben ilk önce Nine ben okumuştum.
Ben de Nine ben okudum. İlk önce.
Baba Pil'le geldi.
<coughs> Baba pil yok.
Baba Pil.
Mine beni attım.
Neden?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kapanışı Ömer yapsın, kulaklık onda.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
<laughs> Evet. Kaç like gelsin?
3.
3. Aa, kulaklığım düştü. Arkadaşlar 3 like gelmesini istiyormuş. Bu videoya 3 like atarsanız
Tavuk mu söyleyeyim şey mi?
Ben tavuklu seviyorum.
Devam <laughs> Ömer'le video çekeceğiz yine. Görüşürüz, bay bay.